AK Parti'de köklü bir değişim olmalı mıdır sorusuna katılımcıların yüzde seksen dört nokta dokuzu yani yüzde seksen beşi evet olmalı cevabı verdi. Peki bunlar içerisinde AK Partililerin oranı nedir diye baktığımızda AK Partililerin oranının da yüzde seksen nokta bir olduğunu görüyoruz. Yani AK Partililerin de yüzde sekseni AK Parti'de köklü bir değişim olsun diyor. Demek ki AK Parti'de köklü bir değişim olursa AK Parti seçmeni de daha çok partiye aidiyet hissedecek. Çünkü AK Parti seçmeni bir noktada partiyle aidiyetinin zayıfladığı gibi bir gerçeklikle karşı karşıya. Böyle olduğu sürece kimisi ya sandığa gidip oy vermedi, kimisi daha başka tavır ve tutumlar içerisinde oldu. Bu önemli bir meseleydi. Bu aidiyeti kazanamazsanız ne parti teşkilatlarınız çalışır ne partililer hevesle gider oy verir.
Bir soru daha. AK Parti'de değişim olur mu? Yani o soruyu böyleydi galiba.
Evet. Ee, AK Parti'de köklü bir değişim olmalı mıdır sorusuna katılımcıların yüzde seksen dört nokta dokuzu yani yüzde seksen beşi evet olmalı cevabı verdi. Peki bunlar içerisinde AK Partililerin oranı nedir diye baktığımızda AK Partililerin oranının da yüzde seksen nokta bir olduğunu görüyoruz. Yani AK Partililerin de yüzde sekseni AK Parti'de köklü bir değişim olsun diyor. Demek ki AK Parti'de köklü bir değişim olursa AK Parti seçmeni de daha çok partiye aidiyet hissedecek. Çünkü AK Parti seçmeni bir noktada efendim partiyle aidiyetinin bağının zayıfladığı gibi bir gerçeklikle karşı karşıya. Böyle olduğu sürece efendim e, kimisi ya sandığa gidip oy vermedi, kimisi daha başka tavır ve tutumlar içerisinde oldu. Netice itibariyle bu önemli bir e, meseleydi. E, bu aidiyeti kazanamazsanız ne parti teşkilatlarınız çalışır ne efendim e, partililer e, hevesle gider oy verir.
Hilmi, köklü değişim sence nasıl olmalı AK Parti'de?
AK Parti'de
Yani, yani şimdi evet diyorsun ki AK Parti ile ben çalışmalar yaptım. Çok daha ağır konuşmak istemiyorum. İsim de vermek istemiyorum. Tamam. Yani e, mesela ben, sen de bilirsin, eskiden şöyle olurdu. Bir ilde, eski siyasetten bahsediyorum. Bir ilde bir e, milletvekili çok yüksek oy alınca o ile ödül olarak bakanlık verilirdi mesela.
evet.
Değil mi?
Abi ben şimdi şöyle bakıyorum.
Evet.
Mesela Bursa'yı kaybetmiş AK Parti. Mesela Balıkesir kaybedilmiş. Mesela Denizli kaybedilmiş. Ülkenin en önemli sorunlarından birisi ekonomi iken Denizli'de kim var?
Evet.
İşte eski bakan şimdi Ekonomi Kurulu'nda Nihat Zeybekçi.
Nihat Bey var. Genel Başkan Yardımcısı aynı zamanda.
Mesela e, evet bir de baş, başkan yardımcısı. Mesela Efkan Ala Cumhurbaşkanımızın vekili. AK Parti Genel Başkan Vekili.
Evet.
Seçimi de okuyamamış. Sadece Bursa kaybediyor ki bizim kalelerimizin çoğunda bir seçim alıyoruz. Umut aşılamış.
Bursa. Tamam.
Şimdi bakıyorum abi.
Bursa kale değil miydi?
Rize'ye bakıyorum mesela.
Bursa kale değil miydi Hadi abi?
He?
Bursa kale değil miydi? Bursa kale değil miydi?
Tabii kale. Şimdi abi Bursa Balıkesir isim verdi. Şimdi bakıyorum Şanlıurfa. Şimdi bu heyet var abi burada. Bak. Kim var? İşte Efkan Ala, e, kim var? Erkan Kandemir, işte Fatih Şahin vesaire. Abi Şanlıurfa ne oldu da yeniden Refah Partisi'ne kaptırıldı? Ben sana bir şey daha söyleyeyim. Hani içim acıyor diyorsun, iyice acıtayım şöyle tornavidayı. Abi Rize'de ya da Trabzon'da, Ortahisar'da, buralarda C H P seçim kazandı. İstanbul'da kala kala AK Parti'nin elinde sadece on üç tane ilçe kaldı.
Evet.
Şimdi ben köklü değişimden benim kastım şu abi. Sapır sapır dökülmesi gerekiyordu şimdiye kadar. Ama hiçbir şey olmamış. Yani ben alıyorum bilgileri. E, kapalı oturumlarda efendim ekonomi çok kötüydü. Bak Hilmi de zaten anket yapmış, ekonomi. <coughs> Faturayı ekonomiye çıkar. E şimdi Adana'da kaybediyorsun her yeri. Hükümet sözcüsü, AK Parti sözcüsü Ömer Çelik. Ya da <coughs> oradaki o anket, sahte anket dediğimiz gerçek kazanacak kişiyi getiriyor, önüne koyuyor. Oradaki heyet diyor ki hayır ya bu kazanır diyor. Anket var elimizde ve kaybediyor. Kazanacak adama kaybettiriyor. Mesela e, Adana'yı kazanması için, bir, kazanmaması için bir sebep yoktu AK Parti. Ama kaybetti. Şimdi nasıl bir değişim olmalı?
Ee, şimdi bu burayla burayla ilgili şöyle bir saptama yapıp ondan sonra devam edeyim e, izin verirseniz. Şimdi e, seçim satı mailine girilirken psikolojik üstünlük AK Parti'deydi. Yerel seçimlerden bahsediyorum. Neden? Bakın sayalım.
Genel seçimleri kazanamayacak algısı oluşturmuş bir e, muhalefet blokunun işte yüzde altmışla Kılıçdaroğlu kazanacak ve benzeri algısını yerle bir edip Erdoğan tekrar yüzde elli iki oyla kazandı. Yetmedi. Cumhur İttifakı yüzde kırk dokuzlar civarında bir oy aldı. Bu da çok önemli bir göstergeydi. Ee,
Evet. Telefon geldi galiba.
üstün, evet, üstünlükle seçime gidildi. Ve netice itibariyle bu psikolojik üstünlüğün devam ettirilemediğini gördük. Neden? Ücret adaletsizliği en önemli mesele. Diğer taraftan toplumsal beklentiyi karşılayamayacak adayların belirlenmiş olması. Yani buralarda neler, neler yapıldığını söyleyemeyeceğim şekilde o kadar biliyorum ki gerçekten çok acı. Yani AK Parti tekrar kendisini yeniden inşa edecek bir süreci elinin tersiyle itti. Ve Cumhurbaşkanımız uzun zamandır ilk kez titizlikle adaylar üzerinde komisyonlara başkanlık ederek çalıştı. Ama önünüze doğru veri gelmezse ne yapacaksınız yani? Değil mi? Sonuç itibariyle, sonuç itibariyle adaylar yanlış belirlendi.
Evet.
Ee, ilk başta ücret adaletsizliği vardı, alım gücü artırılmadı. Sonra emeklilere de sürekli bir beklenti oluşturuldu. Son güne kadar o beklentiler karşılanmadı. Ve inanın son on beş yirmi günde asıl bu kaybın netleşeceği, fotoğraf netleşti kaybın görüleceğinde. Çünkü Ankara'da on beş puan eksiyle başlayan AK Parti, Sayın Turgut Bey de bunu ifade ettiler, on beş puan gerideyiz kapatacağız diye. Çok büyük gayret etti. Aradaki farkı otuza çıkardı. Sonuç, sonuç itibariyle böyle bir gerçeklik e, karşısında e, efendim e, bir beklen, bir sürü beklenti.
He, çok iyi. Çok... O puan gerçekten on beş miydi Hilmi?
Tabii tabii on beşti. on beşti. Biz çalışma yaptık.
Ama Turgut Bey çok, Turgut Bey çok güzel çalışmış abi.
Yani e, tabii Turgut Bey'e bir şey olacak hali yok. Turgut Bey e, gider e, efendim e, çoluğunu çocuğunu da efendim istisnai kadrodan devlete yerleştirmiş. E, alnın teriyle kazanmış daha öncesinde, son dönemde de hiç mal varlığı yok. E, malında da gözümüz yok. E, ya aramda hukukum var ancak bu kadar konuşabiliyorum. Ama yapılanlar doğru değil. Doğru değildi. Yani e, aday oluyorsunuz. Sadece Turgut Altınok değil. Keçiören'deki Zafer Çoktan diye bir il, ilçe başkanı aday oldu.
otuz Ramazan boyunca hiçbir iftar vermezken C H P'nin adayı M H P'den geçen birisi otuz Ramazan boyunca tüm iftarlarda gitti, berberlere e, tıraş seti dağıttı, bilmem şunu yaptı, bunu yaptı falan. Ve diğerleri ne yaptı? Sürekli belediye başkanlığını para kazanılacak, adaylığı para harcanmayacak yer görüyorlar ya. Burası Keçiören, burada kaybetmeyiz havası içerisine girdiler. Ve Keçiören'de bile adama seçim kaybettirir bu millet. Adam gibi çalışmazsanız Keçiören'de bile seçim kaybetmek durumunda kalırsınız. Pınarbaşı'nda bile seçim kaybetmek durumunda kalırsınız. Çünkü milletin kodlarıyla oynamayacaksınız. Milletin taleplerini efendim hiçe saymayacaksınız.
Keçiören kaybedildi değil mi?
Tabii kaybedildi. E, kaybedilme sebebi de oradaki Büyükşehir Belediye Başkanı gibi ilçe e, belediye başkan adayının da cimriliğiydi.
Say say bitmiyor.
Ya bir otuz Ramazan boyunca bir tane e, Zafer Çok'tan iftar vermiş. Onu da bir kafe gibi bir yerde peynir ekmek simitle e, vermiş sahurla. E, bilmiyorum, ben gerçekten Ankara'da bulunmak istemedim. Bir önceki seçimde de bulunmak istememiştim. Neden? Çünkü bir önceki, daha önce ben Mansur Yavaş'la çalıştım. Mansur Yavaş'la çalıştığım için o dönem aleyhinde çok e, söz söylemek istememiştim. Bir hukukumuz vardı, benim nikah şahidimdi ve benzeri gibi sebeplerden dolayı, hatta Melih Bey yayınlara katıldı, e, benimle ilgili e, bir takım yorumlar yaptı falan. Uzak durmayı tercih ettim e, Ankara'dan. Şu anda da, yani bu seçimde de uzak durmayı tercih ettim. Bir kez araştır, iki kez araştırma yaptım. Orada da gördüm ve e, sonucu da e, rica ettiler, yayınlama dediler. E, biz yüzde yirmi dokuz farkı e, gördük. Yayınlamadık. Sonuçta e, biz bildik e, <laughs> demeyi isterdik. Ama ondan önce de e, bu işin e, müsaade almadan yayınlamak da e, çok doğru değildi. Onu da yaptık. Biz e, iki bin on dörtten beri çok şükür yanıldığımız seçim yok. Bu, bu dönemde bir iki yerde oldu ama e, seçmen daha farklı bir tavır içerisinde bulundu. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Burada e, bir şekilde seçim kampanyası yapmak zorundasınız. Yayınlara çıkmak zorundasınız. Efendim, sosyal medyada var olmak zorundasınız. E, evlere, kalplere dokunmak durumundasınız. Evlere girip kendinizi ifade etmek zorundasınız. Çıkıp o, ondan sonra Türk'ün Türkiye propagandası gibi e, bir e, seçim kampanyası yaparsanız olmaz. Yani Ankara'daki hiçbir birkaç belediye başkanı dışında Sincan Belediye Başkanı iyi çalıştı mesela. Seçimi tekrar kazandı. Buna benzer.
Hilmi, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
E, umudun var mı? Yani iki bin yirmi sekize kadar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dediği gibi AK Parti yeniden gönüllere girecek mi? Eski AK Parti olacak.
Abi burada şunu söyleyeyim. Bizim atalarımızın güzel sözleri var. Ölmedik, candan umut kesilmez derler. Yani henüz e, tamamen bitmemiş bir AK Parti var. Hikayesini devam ettirebilir. Ama yüzde altmış faizle hikaye devam etmez. yüzde altmış faizden bereket olmaz, bereket hasıl olmaz. Geçtiğimiz yıl bireysel vatandaşların kredi batık kredi kartları, kartları sekiz milyar küsürken bu yıl aynı dönemde yirmi sekiz milyara çıkmış. Kredi kartı batakları. İş yerlerinde kapanacak iş yerleri, şunlar konkordata ilan edecekler ve yabancılara satılacak olanları bir kere e, ben endişeyle bekliyorum. Ama Türkiye'nin çok ciddi potansiyeli var. E, biz bizim daha önce enerjiyle ilgili bir iddiamız yokken enerjiyle ilgili adımlar attık.
Evet.
Efendim e, şu an tüm dünya
Ama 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 tencere abi, artık tencere.
abi tencereyi de tencere de tencere de yüzde altmış faizde dolmaz ama yani.
Bak. Tencere.
Yüzde altmış.
Bravo, onu söylüyorum.
Herkes üretim yok, üretime gidiyor adam. Bakın şöyle bir şey oluşmaya başladı. Millet evini satıyor faize yatırmak için. Yarın bir gün o evleri evleri yerine koyamayacaklar.
Evet.
Aldıkları faizler kiralarını ödeyemeyecek noktaya getirecek ve birçok belki e, sıkıntılar yaşanacak. Böyle bir noktaya gelmiş bir ülkeden şey olur mu? E, iddia ortaya çıkar mı? Ama e, inşallah bu yanlışlardan e, dönülür e, ve bir kısır döngü içerisine giriyoruz ve gir-, girdiğimiz bu kısır döngü de bizi e, farklı bir noktaya götürebilir. Siz e, Tansu Hanım'la da geçmişte çalıştınız. Tansu Hanım da o doksan dört kriziydi yanılmıyorsam. O süreç içerisindeki şeylere e, atılan adımlardan ekonomiyi toparlayabilmesi mümkün oldu mu? Gecelik faizlerin ne noktaya geldiğini falan gördük.
Evet. Bu arada Tansu Hanım'dan bahsetmişken de Özer Bey'e de Allah rahmet eylesin.
Yani e,
Vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Yani Allah rahmet eylesin diyelim.
Evet. Sonuç olarak millet e, AK Parti'nin yapması gerekeni sordunuz.
Ee,
Ben daha başka şeyler <laughs> biraz anlattım. Ama AK Parti'nin yapması gereken milletin sesine kulak vermek, yüreğine dokunmak.
Evet.
AK Parti eskiden bunu çokça yapardı. Şu anda milletin yüreğine dokunamadığı gibi sesine de kulak veremiyor. Çünkü arada bariyerler oluşmuş, efendim e, dağlar oluşmuş. E, bu sebepten dolayı e, bu, bu noktada e, bir e, sese kulak verme durumu yok. Buradan dağdan kastım Hamza Dağ değil. Hamza Dağ mesela o bir, bir, bir toplantıda şunu söylemiş.
<laughs>
E, efendim demiş, ben sizin sayenizde genç yaşta milletvekili oldum, e, efendim partide görevlere geldim, genel başkan yardımcısı oldum, e, istifa edebilirim demiş. Benzer e, tavrı Erkan Kandemir, Fatih e, Şahin de bunlar e, genellikle birlikte hareket eden genç ekip e, göstermişler. Ama bunları gösteremeyen e, sizin az önceki zikrettiğiniz isimler e, olmuş. Onlar e, parti var olduğu sürece e, bizim tepemizde olmak durumunda olacaklar.
Biz de var olacağız.
Yani e, Allah hayırlısını nasip etsin. E, mesela bu süreçte e, en başarılı kampanya İzmir'deydi. En az oy kaybı oy kaybı olmadı belki İzmir'de. Yani şeyde e, farklı bir süreç işledi. Ama birçok yerde kampanya yoktu. Kampanya yoktu yani.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ben e, az önce birçok AK Parti eskisi gibi gönüllere girmiyor dedin ya. Şimdi ben hep şu örneği veririm. Enver Ören'in zamanında Türkiye Gazetesi'nde ben çalışıyorum. Ve orada herkes birbirine abi diye hitap eder. Biraz suratın düştüğü zaman da koşa koşa gelir, abi bir derdim var, ne istiyorsun, nasıl yardımcı olayım diye sıkı sıkı sen, seni sorgular. Bir yapı vardı. Ama ne zaman ee, yapı
Seda Sayanlar öne çıktı.
ne zaman yapı değişti? Kenan neydi soyadı? Allah rahmet eylesin. O da vefat etti.
Kıran mı? Yok. Yok ya, Kenan Kıran bizim sabahta.
Yok. Evet. Şimdi Kenan Bey
Bildim şeyde ismini aklıma. Hı hı.
Kenan Bey geldi. O Kenan Evren'in elini falan öpme dönemlerinden bahsediyorum. O dönemlerden sonra Türkiye Gazetesi'nde abilik kavramı bitti. Kim kime dumduma, kim kimi ezerse, kim kimin yerine geçerse. Şimdi AK Parti'de böyle bir dönem başladı. Düşmanlaştırma, uzaklaştırma, hatta daha da daha da vahim olanı yok etme mücadelesi. Ben Hilmi Daşdemir'i nasıl yok ederim de benim alanımda bir tek ben olayım.
Şu anda o var.
Evet.
Ben benden biliyorum.
Tabii.
Yani sen yıllardır beni takip ediyorsun. Dostluğumuz var, abi kardeşliğimiz var.
Eyvallah.
Benden ya da kardeşim Süleyman'dan ya da Mehmet Özışık'tan davaya yönelik bir düşmanlık, bir işte ihanet, bir bilmem ne gördün, duydun mu? Bu, görüp duysan da bizim yüzümüze bakar mıydın? Zannet.
Allah mekanını cennet eylesin. Allah sizlere de güç kuvvet versin.
Şimdi e, e, yani düşmanlaştırma. Ya Hadi Özışık'ın yayınına niye çıkıyorsun Hilmi? Mesela atıyorum. Ya onlardan olmaz, yok şöyledir ama işte düşmanlaştırma, yok etme, uzaklaştırma belli bir noktada ne getirir? Yeni Levent Gültekinlerin oluşmasına sebep olur. Bilmeyenler için söylüyorum. Levent Gültekin, Mustafa Karaalioğlu ve ekibi tarafından sürekli Cumhurbaşkanı Erdoğan'a pişpişlenerek dışlandı, uzaklaştırıldı, kapının önüne konuldu. Levent Gültekin gitti, kendine başka bir mahalle buldu. Yani Levent Gültekin kovuldu. Lanetlendi yani. Öyle bir öyle bir Erdoğan'ı öyle bir gösterdiler ki lanetli yani, öyle diyeyim size. E şimdi Levent Gültekin muhalefet yapıyor. Düşmanlaştırıldı yani, onu söylemeye çalışıyorum.
Evet.
Bu da var. İnşallah son bulur diyorum. İnşallah bu işlerin e, sonu gelir. İnşallah Erdoğan'ın etrafındaki beyefendi rahatsız diyen o e, şeyler gider.
Enver, Enver abi üzmeyelim diye.
Bravo. İnşallah giderler. Yani e, şey vardı ya, Yavuz Sultan Selim'in etrafında bir şey vardı. E, düşmanlaştırılan, düşmanlık yapan bir takım isimler vardı. Yani ama belli etmiyorlardı. Yani ona ben bir isim koymuştum bir ara. Şimdi abi olmayacak isimlerin ne işi var burada ya? Neyse, Allah selamet versin diyelim. Yani e, sonuç sonuç itibariyle biz yine de iyi olmasını dileyelim.
Evet. Abi.
Hilmi'ciğim çok teşekkür ediyorum sana.
Tabii. Ben teşekkür ederim. Bu arada kabinede de yüzde yetmiş beş bir değişim beklentisi vardı bizim araştırmamızda.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Dolayısıyla hem kabinede hem de e, parti yönetiminde bir değişim beklentisi var.
E, tabii son cümle olarak şunu söyleyeyim. Burada bazen iki bin iki e, ruhuna geri dönmekten bahsediliyor. Burada ruh çağırmak falan gibi bir şey e, içerisine girmeye gerek yok. AK Parti sadece milli görüşten ibaret değil. AK Parti milliyetçi muhafazakar bir parti. E, buna göre bir aksiyon alması gerekiyor. Milli görüş tabanı dediğiniz zaman e, Milli Görüş Fatih Er, Erdoğan, e, Erbakan da e, milli görüşçüyüm diyor. Efendim birçok kişi milli görüşçüyüm diyor ama AK Parti'nin kodları daha farklı. AK Parti'nin e, Türkiye'yi dönüştürme noktasında atmış olduğu adımlar var. Bundan sonraki süreçte de önemli bir misyonu var. E, bunun farkında olarak hareket etmesi gerekiyor. Eğer bunun farkında olamazsa AK Parti'nin asıl misyonu noktasında sorgulanma e, süreci başlar. E, bu dönemin ruhunu e, yakalayarak AK Parti geleceği inşa etmek durumunda. Nitekim iki bin yetmiş birden iki bin elli üçten bahseden Türkiye'de Sayın Erdoğan dışında kimse olmamıştı. Ee, teşekkür ediyorum.